Günü, yani cuma cumartesi benim o kadar kötü geçti ki hafta sonu. Bakın ben Nurten Hanım'ı çok iyi anlıyorum. Allah kahretsin kim taktıysa, hani Hatice Hanım'ın eski kocası için ne söyleniyorsa ben daha beter beddua ediyorum. Kanaryamın bacağına bilezik takanı. Ve e, yani ne yazık ki e, tek bacaklı e, devam edecek hayatına. Yani o kadar uğraştım ki e, öyle olmasın diye. Hani kendisi böyle eğer hani grip olup falan ölseydi bu kadar üzülmeyecektim ama e, hani o kadar o kadar gücüme gidiyor ki e, onların işte kimliğiymiş, işte yarışmaya girerlerse nereden e, kim tarafından işte hangi yetiştiricinin kuşu birinci oldu falan diye belli olsun diye takmışlar ve ben hiç bilmiyordum yani bütün anatomilerine kadar inceledim. Tek bir damarla bağlı. Zaten kanaryanın bacağı kürdan kadar. Yani kürdan kadar tek bir damar, o da koptu. Ve e, yani cumartesi günü işte ben de veterinerdeydim gece. Orada bir tane gene köpeğe bir şey olmuş falan. Bizim elimizde kanarya. Acı çekmiyor dedi veteriner ama niye niye şimdi benim kanaryamın ayağı kopsun yani? Bu o kadar üzücü bir şey ki. Ee, yani ben Nurten Hanım'ın neler hissettiğini de tahmin edebiliyorum kedisiyle ilgili. Ee, herkesin tabii ki bağlılık duyduğu şeyler farklı. Lütfen e, evcil hayvan sevgisiyle başka bir şey kıyaslayanlar varsa söyleyeyim, kıyaslamayın. O konu ayrı, öteki konu ayrı. Ama konuşamayan, kendisini ifade edemeyen, işte ayağım benim sıkıştı diyemeyen bir kanarya. Yani kanarya ele gelmeyen bir hayvan zaten. Hani anlayamıyorsun ne olduğunu. Biliyorsunuz Abdullah Bey geldi, bileziğini kesti falan. Ben onun bileziği olduğunu bile, hiç sıkışacağını bile tahmin etmezdim. Yani nasıl bu hayvanların ya ve nasıl bilezik taktıklarını gördüm internette. Yani bu nasıl bir şeydir ya? Sen niye şimdi benim kanaryama o bileziği taktın? Gözleri açılmadan. Ve şimdi benim benim kanaryama tek ay, tek ayağıyla yoluna devam edecek. O kadar üzülüyorum ki yani o kadar o kadar vicdan azabı çekiyorum ki ben bilseydim onu ilk aldığımda bir şekilde çıkmıyor yani. Bilezik çıkmıyor. Böyle bir başka bir şeyle kesmek lazım. Onun için aletler çıkarmışlar falan yani. Nedir bu insanların hayvanlara verdikleri eziyet ya? Almayın. Böyle pet shop'a falan gittiğinizde bilezikli hayvan almayın arkadaşlar. O e, kuş almayın ki bunlar da takmasınlar o bilezikleri. Çok açık ve net söylüyorum. E, Allah kim taktıysa bin beter etsin onu inşallah.